Halil'in Mutfağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte limonata yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir buçuk su bardağı şeker, iki buçuk litre su, iki tane dondurulmuş portakal, bir tane de dondurulmuş limon. Bunları dondurucudan yapmadan bir on dakika önce çıkartmamız gerekiyor ki daha kolay keselim, daha kolay dilimleyelim. Bunları karıştırabileceğimiz bir leğen. Bunları tekrar küçük parçalara ayırmak için bir doğrayıcı. Ve en sonunda bunları süzmek için tülbent veya tülbent benzeri bir şey. Hemen yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu şekilde gördüğünüz gibi portakallarımızı ve limonumuzu doğruyoruz. Bunlar soğukken bıçak elinize kayabilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde doğrayın ki herhangi bir sakatlık çıkmasın. Bu şekilde güzelce bunları doğrayalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi limonlarımızı, portakallarımızı güzelce böyle küp küp dilimledik. Şimdi bunu şu şekilde doğrayıcımıza döküyoruz. Ardından şu şekilde üstüne şekerimizi ilave edelim. Ve doğrayıcımızın kapağını kapatıp bunları iyice böyle artık püre oluncaya kadar yaklaşık bir beş dakika boyunca falan güzelce karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir beş dakikadır portakalımızı, limonumuzu ve şekerimizi iyice özleşmesi için robotta çekiyoruz. Gördüğünüz gibi aynen şöyle püre gibi oluyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle oluyor. Bunu leğenimizin içine boşaltıyoruz. Bunu leğenimizin içine boşalttıktan sonra şöyle birazcık yayıp içine suyumuzu şu şekilde ekliyoruz. Bu bir litre. Şununla birlikte iki buçuk litre suyumuzu tam olarak eklemiş olduk. Şimdi bunu güzelce şu şekilde karıştırıyoruz. İyice suyla bu püre birbiriyle özleşene kadar, yani yaklaşık bir buçuk iki dakika boyunca şu şekilde içindeki bu şekerler kıtır kıtır yapmayı bırakıncaya kadar, iyice eriyinceye kadar güzel güzel bunları karıştırıyoruz. Karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iyice böyle suyla limon, portakal hepsi iyice özleşti ve şekerleri bayağı az kaldı. Bunu bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Yaklaşık bir bir dakika daha karıştırdıktan sonra diğer işleme geçeceğiz.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bunu bayağı bir karıştırdık, iyice özleşti. Şimdi bunu şu şekilde şöyle tülbentimiz içine yavaşça döküyoruz. Ben bir elle çekip bir elle süzemeyeceğim için bunu süzdükten sonra size süzülmüş olarak direkt göstereceğim. Videoyu burada kesiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu güzelce süzdüm. Bir kısmı şöyle leğende, bir kısmı da böyle sürahiye koydum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoya da bir like atarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler, şimdiden afiyet olsun.